<clears throat> sözüyle Almanya'ya yazıldık. İyi, iyi diyorum, gitmişim. Şimdi bana dediler kaç kişi mesela? Bizi aldıramaz mısın? Ben hiç kimseye tavsiye etmedim.
İkinci Dünya Savaşı'nın hasarlarını telafi zamanı gelmişti. Sosyal şartları uygun hale getiren Avrupa sanayi kalkınma yoluna çıktı. Avrupa işçiye, Türkiye işe muhtaçtı. Avrupa, içlerinde Türkiye'nin de bulunduğu Tunus, Fas, Portekiz, eski Yugoslavya gibi ülkelerden işçi talebinde bulunduğunda başladı hikaye. 1961'de düzenlenen yasayla yurt dışına çıkış kolaylaştı. Almanya'ya işçi göndermek üzere yapılan bir yıllık anlaşma onları gurbetçi yaptı. Bugün onlar Türkiye'de Almancı, Belçika, Hollanda, İsveç, Danimarka, Fransa'da ise Türkiye'li. Bu onların bir yıllık işçinin Türkiye'ye dönse de gurbetçinin 50 yıllık hasretinin hikayesi. 50 yıllık anı defterinden birkaç sayfa. Memlekete yazılan hasret dolu mektupların zarfları anılarla 50 yılda açılıyor.
Ya ben Cemal Aydemir, 1946 doğumluyum. Kastamonu Bozkurt. İlkokul bitti, 12 yaşında İstanbul'a geldim. Tornacılığa başladım. Askere kadar tornacılık yaptım. Çok yerlerde çalıştım. Ondan sonra askere gittik. Askerdeyken arkadaşımızın <clears throat> sözüyle Almanya'ya yazıldık.
Askerden terhis oldum. 4-5 ay içinde mektup geldi Almanya'ya. Mektupla beraber İşçi Bulunma Kurumu'na gittik. O anda bekliyoruz tabii. Bekliyoruz. Kalabalık, çok kalabalık. O anda dediler Hollanda'ya gitmek isteyen varsa sanatçı olarak hemen muamele başlıyor dediler. Ben dedim Almanya, Hollanda fark etmiyor benim için. Hemen tamam dedik. Müracaatımızı oraya yaptık. Kaydı yaptılar. Biletler alınmış. Her şey hazır. Gittik. Pasaport falan tabii hepsini çıkarmıştım. Babama dedim, rahmetli babama, ben dedim gidiyorum. O zaten öğrenmiş. Neyse o da beraber Taksim'e gittik. Arkadaşlarla beraber otobüse bindik. Direkt Yeşilköy. Temmuz'a yakın bir yerde restoranta girdik. Ne yiyeceğiz diyoruz şimdi. Her taraf değişik. Arkadaşlar kızardı falan. Neyse oturduk. Tavuk getirdiler. Şimdi tavuk geldi, çatal bıçak falan. Hiç burada görmemişiz tabii. Neyse tercüman dedi ya aldırmayın bunlar da elle yer olan dedi. Tavuk elle yenir dedi. Neyse, oradan yedik. Den Bosch'a geldik. Bizi bir pansiyona yerleştirdiler. Akşam oldu zaten. Pansiyona yerleştirdiler. 5 kişi bir yerde, 5 kişi bir yerdeydi odalarda. Ondan sonra hemen bizim bir arkadaşımız vardı. Kulakları çınlasın sağ ise. Gidelim dedi, Johnnie Walker içelim. Aynı sokakta bir bar vardı. Kema diye. Neyse. Hemen karşımızda var. Kayboluruz dedik biz şimdi. Yok dediler, hadi bir gelin. Neyse hepimiz birden girdik içeri. Millet bakmaya başladı. Biz oturduk. O arkadaşımız dedi, Hey Johnny! Johnny Walker! Ne yapıyoruz? Neyse. Viski, viski dedik. Neyse getirdiler. İçtik mi içtik. Oradan gittik fabrika pansiyona geri döndük gece. Ertesi günü aldılar bizi fabrikaya. Fabrikalarda tulumları verdiler bize, ayakkabıları verdiler. Hiç unutmam. Bana göre de ayakkabı olmadı. <laughs> O zaman çok gülmüştüm yani. İlk başta matkapta çalıştım. Birkaç gün. Matkap tezgahında. Sonradan tezgaha geçtik. Torna tezgahına. Orada da çalıştık. Okulu vardı oranın. Okula gönderdiler beni imtihan için. Bir iş verdiler. Ha, mikrometreli. Ben mikrometreli çok iş yaptım. Çırakken, yani çıraklığımda ustaya olana kadar. Orada da birincilikte geçtik. Ondan sonra büyük bir tezgah vardı. Borvek diyorlar ona Türkiye'de. Çok büyük bir tezgah ama. Tercüman dedi ki bu tezgah burada çalışacakmışsın dedi. Ustabaşı böyle söyledi dedi. Ben dedim orada çalışamam. Hiç görmediğim makine. Sonra ustabaşı demiş ki çalışır o demiş. Neyse başladık. Hollandalı çalışıyordu tabii. Onun yanında öğrenmeye başladık. Baktım ki çok kolaymış. 15 gün sonra biz yalnız başladık. Çok kolaymış. Yani çok kolay oldu. Hollandalı kıskanmaya başladı. Ben dedim tek çalışabilirim dedim artık. O zaman vardiyaya geçtik. Hollandalı 10 tane yapıyorsa ben 15 tane yapıyorum bu sefer. Ustabaşı dedi ki sen dedi teknikte gitmemişsin, okuluna gitmemişsin. Nasıl oluyor? Ben dedi pratikten yetiştim. Bunlar çok kolay benim için dedim. Öyle yükseldik yani. Hedef diye hiçbir şey koymadım ben. Öylesine yazdık. Ama çıkar ama çıkmaz dedik. Çünkü daha askere gitmeden evvel bir ara gene teşebbüs ettim ben. Ben macerayı çok seviyorum.
Tabii oraya gittiğimiz zaman bir hedef koyduk. Ama gitmeden hiçbir, yani inanır mısınız hiçbir hedefim yoktu. Macera dedim. Biraz da kaçtım daha doğrusu. Ya aile şeyi olsun, problemlerim vardı. Aile problemlerim de vardı tabii. Yani macera olsun diye yani Türkiye'den gideyim dedim. Aklımın ucundan geçmiyordu ki zaten gitmek. Yani tahmin etmediğim şey oldu yani bu gidişim. Kolay oldu, çok kolay oldu. Şimdi millet mesela birkaç sene çalışıp dönerim diyordu. Fakat biz oraya gittiğimiz zaman ben 69 5 sene çok maceralı hayat yaşadım. Hollanda'da evlenene kadar. Yani hanımla evlenene kadar. Hafta sonu zor beklerdik biz. Belçika, Paris, Amsterdam, her tarafa hep gezerdik yani. Diskoteklere gidiyorduk. Ne bileyim gece kulüplerine, diskotekler. Eğleniyorduk yani. Bir arkadaşımız daha vardı. Onun Hollandalı bir arkadaşı vardı. Ben o zamanlar araba falan yoktu bende tabii. O arabasıyla her hafta bir alır götürürdü beni sağa sola. O da çok giderdi çünkü. Ondan sonra iyi de maaş alıyordum. Arada bir babamlara tabii gönderiyordum. Baktım ki olmadı. Olmuyor. Dedim en iyisi evlenmek. Bu işin dedim sonu yok. Bizim hanım aynı sokaktaydık zaten. Karşı karşıyaydık işte. İstanbul'da 73 senesinde izine geldik. Bir ağız yoklaması yaptırdık işte. İstettik. Kabul oldu. İstedi. Nikah yaptık. 74'ün 9'u tabii 19 Ağustos'ta evlendik 74'te. Geldik buraya, bir de Kıbrıs şeyi çıktı. Kaldık buralarda. Fazla gidemedik. Geç gittik. Gittik. Ondan sonra sağ olsun hanım da işte hanımla beraber her şeyi unuttum ben artık. O geçmişi unuttum. Geçmişi çektim bir sünger. Çünkü o hayatı bir daha istemedim. Yaşadım çünkü diyorum.
Hanımla yaptık her şeyimizi. Yani tek başıma olsaydım hiçbir şey yapamazdım. O 5 senemi devamlı ararım. O kaybolan 5 senem ama. Kazandım gitti. İşte diyorum, biraz evvel anlattım ya, maceracı. Yani öyle oldu ki bekarlığım, gece kulübünden işe gittiğim oldu benim. Vardiya çalışırken. Yani para tutmadım daha doğrusu. İlk gittiğimiz zaman çok zorluklar çektik. Şimdi ben diyorum Avrupa'ya giden bilerek değil de yani bilmeyerek domuz eti yemedim diyen pek azdır yani, yalandır. Çünkü bilmiyorsun ama bilerek yemiyorsun zaten. Biz ekseri tavuk şeyine giderdik. Hatta bir arkadaşımız vardı bizim grupta. Yumurta alacaktı. Bir markete gittik. Oraya bakıyorlar. Bakıyor, bakıyor yumurta. Şimdi <laughs> affedersin. <clears throat> Öyle bir şey yaptı ki yumurtayı sormak için o çok hiç unutamadığım bir şeydir o yani. Gülmekten çatladık. Oturdu affedersin. <laughs> Yani yumurtanın şey yapar gibi kık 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 başladı. Kadın dedi ki anladı tabii, bak dedi orada çok dedi. Gösterdi yani. Zaten üzerlerinde hepsi yazıyordu. Domuz eti, at eti, şu eti, bu eti, koy. Yani bu ilk başlarda zor oldu. Hasret her zaman oluyordu da bayramlarda zaten gelemiyorduk. Ancak izin tarihine denk geldiği zaman bayramlarda geliyorduk. Tabii ne kadar olsa özlüyorduk. O zamanlar telefon falan yoktu. Telefonlara anca numarayı verip bekliyorduk. Şu numaradan mesela fabrikada olsun fabrikaya bırakıyordum. Bulunduğu zaman hemen çağırıyorlardı beni. Telefonla görüşüyorduk yani. Sonradan telefon çıktı tabii. Otomatik olarak. Evvelden yoktu. Biz <clears throat> namaz kılmak için Ramazan'da rahibelerin yerini tuttuk. Rahibelerin orada kıldık.
Salonlarda kıldık. Bizim cemiyetimiz vardı, kahve. Orayı temizliyorduk. Ramazan akşamları teravihi orada kılıyorduk. Çok zorluk çektik. 73'e kadar çok zorluklar çektik. 73'te bir yer aldık. Orada başladık namaz kılmaya. 2 sene sonra askeriyenin de orası. Sonradan oradan başka bir yer daha tuttuk. Okulun salonuydu o da. Orada cami olarak orayı yaptık. Baktık ki olmuyor. En sonunda işte bu okul satılıyordu. Orayı satın aldık komple. Paralar toplayıp isteyen 1000 verdi, 500 veren oldu, 300 veren oldu, 200 veren oldu. Sağdan soldan para toplayıp orayı satın aldık komple. Park yeriyle beraber. İsmini Orhan Gazi olarak yaptık zaten. Şimdi o camimiz var yani. Orada başladık kılmaya. Ama çok eziyetler çektik biz Ramazan'da, teravih namazlarında. Başarılı olacaklar da gençler. Kendini işine verenler ama. Ama her gün kahvede oyun oynuyorlar. O ayrı tabii. Tatil olsa da diyorum Türkiye'ye gitsek. 2 sene askerde çalışmadım. Habere devam. 96 senesine kadar. Hep çalışmakla geçti benim işim. Rahmetli oldu şimdi. Nur içinde yatsın. Ben sanatı ondan öğrendim. Ve devamlı da ona dua ederdim. Onun sayesinde ben orada